Başkomiserim, eğer korkuyorsanız arkaya geçin. Orası biraz daha iyidir korkanlar için.
Kim? Ben mi korkacağım helikopterden? Benim askerliğimin tamamı helikopterlerde geçmiştir kaptan.
E iyi o zaman.
Yalnız kaptan, sen yine de fazla sarsmadan böyle ufaktan ufaktan düzgün uçur şunu ki böyle midemiz kalkmasın yani. Bir de fazla yükselmene gerek yok. Böyle alçaktan alçaktan gidelim. Binalara falan çarpmayalım, bize yeter. Öyle yavaş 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 yavaş. Tabii.
Merak etmeyin, alçaktan alçaktan gideriz.
Aman tabii ya. Aman ne olacak canım?
Hiçbir helikopter havada kalmamıştır.
Havada kalmamış derken? Yani normal şekilde yani. Yavaş yavaş inerek.
Normal şekilde başkomiserim. Evet başkomiserim.
He.
Başkomiserim 12 dakikamız kaldı.
Hadi kaptan uçur şunu artık, bayılacağım şimdi. Aa, burası çok yüksek. Ben çok korkuyorum. Ben arkaya binmek istiyorum ya.
Kalkmadık ki başkomiserim.
Kalkmadık mı? Yok ya.
Tabii başkomiserim.
Olsun, ben arkaya bineyim kaptan.
Peki başkomiserim. Buyurun.
Oo.
Bakın.
Bak seni patlatacağım. Bok mu var aşağıda ne? Abo. Ay, çekil lan. Dön tarafa, dön çekil. Dön sırıtma. Dön. Ay. Alçaktan alçaktan gidelim ya. Ne olur yani ya? He? Yükselince ne oluyor? Abo, abo, abo. Ki vallahi. Ne sırıtıyor? Ne sırıtıyor? Ne bu? Oy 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 oy. Gidiyor mu ne lan?
Az kaldı.
Kurban olduğum Allah'ım bizi sağ salim bir yere indireydi. Hı, Engin yere değdik.
Buyurun.
Çık ulan çık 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 çık. Kaptanım, canım arkadaşım benim.
Ne demek başkomiserim?
Allah senden razı olsun. Oh, canım kaptanım.
Başkomiserim gitmemiz lazım.
Hiç önemli değil. Buyurun, buyurun.
Tamam hadi yürü yürü koş.
Güle güle.
Yetiştik mi Engin?
Bir dakikamız daha var başkomiserim.
Git bak bakalım dolu mu söylüyor herif çabuk.
Baş üstüne. Başkomiserim doğru söylüyor.
Aferin Adanalı. Artık gücümü anlamışsındır. Şimdi Maria'yı bulman için bir saatin var.
Engin. Bomba imha ekiplerine haber ver. Temizlesinler burayı. Biz de Maria'yı bulacağız.
Baş üstüne başkomiserim.
Nereden bulacaksak.